Bizlerle birlikte Kare Portföy Genel Müdürü Ümit Kumcuoğlu olacak. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Haftanın dördüncü işlem günündeyiz. 3 gündür borsada geri çekilme var. FED sonrası biz de açılışta nasibimizi aldık. Şu anda da yarım puan civarında bir geri çekilmeyi görüyoruz. Ne dersiniz, endeksteki bu fiyatlamayı siz nasıl okuyorsunuz? Yılı tamamlarken biraz daha 9800'ün altındayız.
Evet, şimdi Türkiye borsası hem yurt dışı borsalardan etkilendi hem de yurt içindeki asgari ücret ve faiz indirimi olasılığı tartışıldı. Tabii şu noktada bence dünyadaki en önemli olay Amerikan borsasında yaşanan büyük düzeltme. Biliyorsunuz yılın ikinci yarısında beklenmedik seviyede kuvvetli gitmişti endeksler. Hani Amerika önderliğinde bütün gelişmekte olan ülkeler yukarıya doğru gittiler. Amerika'da da bütün endeksler hani hem S&P hem Russell hem Nasdaq tepe noktalarına doğru gitti ve sene başında beklenenin çok daha üzerinde bir performans gösterdiler. Hani bunun bir Noel Baba rallisiyle tamamlanıp tamamlanmayacağı tartışılıyordu ama zaten son birkaç ayda ciddi bir yukarı gidiş olduktan sonra, özellikle de Trump'ın seçimleri kazanmasından sonra son bir hareket olduktan sonra borsa biraz soluklandı ve anlaşılıyor ki yeni yıla girmeden ciddi bir kar realizasyonu yaşandı. Hani burada Fed'in enflasyon görünümü dolayısıyla beklendiği kadar hızlı faiz indirmeyeceğinin ortaya çıkması önemli oldu. Yani Fed beklentilerinin etkisiyle bir düzeltme tetiklendi. Tabii ki bu doğal olarak Türkiye'yi de etkiledi. Türkiye bugüne kadar yani bu yıl aslında çok fazla yüksek korelasyonla işlem görmemişti Amerika ile. Çünkü tabii Türkiye'nin kendi içinde işte istikrar programı ve normalizasyon dolayısıyla çok başka bir seyir izliyordu. Yani genelde gelişmekte olan piyasalar için kötü bir yıl oldu bu. Ama hani gerek TL gerek borsa için fena bir yıl olmamıştı. Ama şimdi geldiğimiz noktada bizim borsada Amerikan borsasıyla biraz daha birlikte hareket etmeye başladı. Hani yurt içi cepheye gelirsek, yani sizin de önceki saatlerde değindiğiniz gibi hani burada tabii asgari ücret gündemde büyük bir yer işgal ediyor. Yani asgari ücretin enflasyon üzerindeki etkileri konuşuluyor. Daha evvelki programlarda da hep konuştuğumuz gibi hani borsanın Türkiye'de çok iyi gitmemesinin son aylarda sebebi hani faizlerin yüksek olmasıydı. Yani sonuçta alternatif getiri Dolar bazında özellikle fena olmadığında vatandaşı borsaya çeken bir şey yoktu.
Evet.
Zaten şirketlerin karlılıkları da çok kötü durumda. Yani bundan dolayı bir zayıflık söz konusuydu. İşte faiz indirimleri, yani hep daha önce de konuştuğumuz gibi iki faktör var burada. Ya durgunluğun biraz yavaşlaması ve büyümenin tekrar...
Ümit Bey, borsayı birazdan yine konuşmayı sürdürelim. Ekranlara son dakika gelişmesi geliyor. Onu hemen aktaralım.
Tamam.
Bu gelişmeyi de sormak isterim.
Tamam.
Rezervlerde rekor seviyeler devam ediyor. 163,5 milyar dolara Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplam rezervleri geldi. Geçen hafta 159,4 milyar dolardı ve son hafta verileri itibarıyla toplam rezervler 163,5 milyar dolar olarak kayıtlara geçti. Son dönemde rezervlerdeki artış ciddi anlamda kendisini hissettirdi. Hem toplam rezervlerde hem de swap hariç net rezervlerde yükselişleri bu anlamda görüyoruz ki 159,4 milyar dolardan 163,5 milyar dolara rezervlerin geldiğini ifade edelim. Önce bu manşeti sorayım. Rezervlerdeki bu iyi görünümü nasıl okumak lazım? Rekorlar sürüyor.
Yani şimdi burada önemli olan daha ziyade net rezervler ve swap sonrası ve öncesi rakamlar. Hani burada son 5 yılda yaşadığımız ekonomi deneyinde yani brüt rezervler hep 100 milyar doların üzerindeydi ama net rezervler swapların öncesinde eksiye düşmüştü ve bu büyük rahatsızlık yaratıyordu. Şimdi bu normalize oldu. Yani son bir yıl içinde hem ciddi bir yurt dışından para girişi var hem de daha önemlisi yurt içi mukimler dolardan TL'ye önemli bir miktarda döndüler. Yani bir yerde Merkez Bankası döviz pozisyonunu üstlenmişti. Yani yerliler döviz long olmak istediğinde Merkez Bankası karşı pozisyonu almıştı. Yerliler döviz longunu azalttıkça Merkez Bankası da karşı pozisyonunu azalttı. Yani bu aslında büyük ölçüde yurt içi bir gelişme ama tabii yurt dışından da bir miktar destek oldu. Yani aslında bu rezerv büyümesinin ve devletin dış dengesinin daha iyi hale gelmesinin yerliler tarafından ağırlıklı gerçekleştirilmesi de bir avantaj. Çünkü hani bu rezervlerin artışına sebebiyet veren paranın çoğunluğu yurt dışı sıcak para diyemeyiz. Hani bunun önemli bir kısmı yurt içindeki yerleşiklerin tercih değişikliğinden kaynaklandı. Bu da sağlıklı bir gelişme. Yani önümüzdeki yıla baktığımızda tabii önemli belirsizlikler var. Hani bir yandan Trump sonrası dünya piyasalarında bir heyecan yaşandı. Ama şimdi bunun bir durakladığını görüyoruz. Yani dünyada hani her cephede enteresan gelişmeler var. Yani Amerika'da enflasyonun düşmemesi söz konusu ve Yeni gelen iktidarın önemli birçok değişiklik yapacağı konuşuluyor. Bunların ekonomi üzerindeki etkileri tartışılıyor. Amerika cephesi çok aktif. Avrupa cephesinde büyük bir zayıflık var. Hani hem siyasi istikrarsızlık hem ekonomik modelin sekteye uğraması. Yani zaten Euro'nun fiyatından da görebileceğiniz gibi hani Avrupa cephesinde olumsuz gelişmeler hakim. Japonya'da da uzun süreden beri ilk defa faizler oldukça yüksek seviyelerde seyrediyor. Bunun ekonomi üzerindeki etkileri tartışılıyor. Yani bütün gelişmiş ülkelerde çok tartışmalar var. Gelişmekte olan ülkelere geldiğimizde genelde olumsuz bir tablo var. İşte Meksika'da Trump sebebiyle olumsuz bir hava var. Brezilya'da mali durum, hani kamu mali dengesinden kaynaklanan olumsuz konular var. İşte genelde gelişmekte olan piyasalar sıkıntıda.
Evet.
Yani Türkiye bu sene istisnai bir şekilde bunun tersine bir hareket yapmıştı. Önümüzdeki sene ama yine kolay bir sene olmayabilir.
Bu rezervlerdeki yükselişin devam etmesini bekler misiniz peki?
Bekleriz. Çünkü henüz daha TL'deki faizin doların üzerinde olma durumu devam ediyor. Hani sonuçta enflasyon yeterince hızlı düşmüyor. Yani o bakımdan TL bazında faizler ne kadar caziptir tartışılıyor ama dolar bazında reel faiz çok yüksek. Bu da hani dolar mevduat ve TL mevduat arasında düşük riskli tercih yapanları doğal olarak TL'ye itiyor. Özellikle yerliler açısından TL daha cazip. Hani bu durum devam ettikçe yani yerlilerin TL pozisyonunun artıp dolar pozisyonunun biraz azalmasını, Merkez Bankası'nın da bu vesileyle rezervleri arttırmaya devam etmesini bekleriz.
Bu arada yabancı geçen hafta hisse aldı. 319 milyon dolar hisseye giriş gerçekleştirdi yabancı yatırımcı. Önceki hafta 158 milyon dolar satış olarak gerçekleşmişti. Satıştan alıma geçti. Son haftalarda bir satış bir alım şeklinde haftalar devam etti. Uzun haftalardır net satışta olduğunu da yabancının hisse kanadında söylemek lazım ama geçen hafta 319 milyon dolar hisse alırken tahvil kanadında da 243 milyon dolar civarında bir satış gerçekleştirdi yabancı. Yabancının hisseye ilişkin burada performansının nasıl devam etmesini beklersiniz? Çünkü ilk 5 ayda iyi bir görüntü çizse de şu an kümülatifte hisse senedi piyasamızda eksi rakamları yabancı adına görüyoruz.
Tabii yani yabancı oranı tarihsel olarak en düşük seviyelerde. Yani burada tabii tek tek haftalara bakmak yanıltıcı olabilir. Çünkü pek çok teknik faktörden dolayı dalgalanmalar olur. Hani buraya daha ziyade 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık ortalamalar halinde bakmak lazım. Hani bir kesin olan durum, borsamızdaki yabancı yatırımcı miktarı gerçekten dip noktada. Yani tarihte herhalde 1990'lı yıllardan beri en düşük seviyesinde. Yani onun için bir noktada eğer Türkiye'de ekonomik istikrar sağlanırsa bunun yukarı gitmesini bekleriz. Yani aynı zamanda borsa gerek gelişmiş ülkelere göre gerek diğer gelişmekte olan ülkelere göre ucuz. Onun için hani bu ucuzluk bir noktada borsaya alış getirecektir. Ama bu önümüzdeki yılın ilk yarısında olur mu derken hani bir dönüş sinyali görmesi lazım yabancı yatırımcının. Hani yani Türkiye'ye giren para şu anda carry trade'den memnun. Yani ayda %4, 3,5-4 gibi bir TL faiz alıp devalüasyonun %1,5 civarında olduğu bir ortamda zaten çok büyük bir net getiri elde ediyorlar. Onun için likit yatırımcıların carry trade varken hissede ilave risk almasına gerek kalmıyor. Hani öte yandan tabii şirketlerin karlılıkları oldukça kötü. Hani oradaki bir terse dönüş beklenir. Hani ve Türkiye'nin şu anda carry trade dışında bir hikayesi yok. Hani bir noktada eğer enflasyonun düştüğünü ve faizlerin onunla birlikte düştüğünü görürsek, hani o zaman eğer genel konjonktür de dünyada iyiyse tahmin ediyorum Türkiye borsasına da girişler hızlanacaktır. Ama bunun ne zaman olacağını söylemek zor.
Şimdi majör merkez bankalarının kararlarını geride bıraktık. Gözümüz bizim Merkez Bankamızda olacak. Piyasa baskılanıyor. Merkezin kararına kadar bu baskı devam eder mi? Perşembe günü önümüzdeki hafta Merkez Bankası'ndan nasıl bir karar beklersiniz ve nasıl bir metin görürüz?
Şimdi karar konusunda, yani faiz konusunda Merkez Bankası'nın sembolik de olsa bir indirim yapma ihtimali bence var. Ama çok yüksek bir şey olacağını beklemiyorum. Öte yandan enflasyon görünümü çok parlak değil. Hani o bakımdan yine para politikası konusunda sıkılığa işaret edecek bir şeyler söylenecektir tahmin ediyorum.
Evet. Peki burada metinde hangi notlar ön plana çıkabilir? Yani 2025 projeksiyonunu Merkez Bankası bizlere çizer mi?
Yani şimdi projeksiyonları Türkiye ekonomisi çok istikrarsız bir dönemden geçtiği için yani çok uzun vadeli projeksiyon yapmak henüz mümkün değil. Hani onun için yani sene sonu projeksiyonu nedir? Tabii ki yani Merkez Bankası'nın bir önceki projeksiyonuna göre farklı şeyler söylemesine her zaman dikkat etmek lazım. Ama hani burada mühim olan sene sonu projeksiyonu değil bence. Hani enflasyonun kısa vadedeki momentumu. Yani burada Merkez Bankası sıkı duruşumu sürdüreceğim Derse eğer hani faiz indirimlerini çok kimse kafaya takmaz. Hani burada Türkiye'de biraz riskli bir stabilizasyon programı yapıyoruz. Sonuçta kur dışında bir çıpa olmadığı için kamu, yani bütçe dengesi de pek destek olmadığı için tabii yani devletin döviz borcu oldukça azaldığı için şu anda pek problem yaratmıyor. Yani carry trade uzunca bir süre sürdürülebilir. Birkaç sene, hani 2 sene, 3 sene, 4 sene bile sürdürülebilir. Ama tabii hani yurt içinde bir takım ekonomik dengesizliklere yol açıyor mevcut politika. Enflasyonun düşürülmesi lazım. Enflasyonun düşmesi yolunda bir takım olumlu gelişmeler olursa tabii Merkez Bankası duruşu da buna göre değişecektir. O bakımdan ben projeksiyonlardan ziyade momentuma bakmaya taraftarım. Hani yurt içi enflasyon momentumu nasıl gidiyor ve Merkez Bankası kararlılığı sürüyor mu? Hani yatırımcıların kararlarına bu yön vermeli.
Ümit Bey, son dönemde yatırımcı altını da ciddi anlamda takip ediyor. 2024 yılında hem ons altında hem de gram altında yükselişler vardı. Onstaki yükseliş %30'ları buldu. Burada aslında jeopolitik riskler had safhada olmasına rağmen altındaki yükselişler %30'u geçemedi. Bu arada ekranlara bir son dakika gelişmesi geliyor. Onu da hemen paylaşayım. Vladimir Putin'in ifadeleri var. Ukrayna'ya ilişkin. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna konusunda görüşmeler için ön koşul yok. Görüşmeler İstanbul Anlaşmaları ile ve önümüzdeki gerçekler temelinde yapılmalı. Zelenski ile görüşmeye hazırız demiş. 2025'te bu tarz benzer jeopolitik riskler masada kaldığı takdirde altında nasıl bir görünüm söz konusu olabilir?
Şimdi eskiden derken hani bundan 10 yıl ve daha öncesinde hisse senedi piyasaları ve emtia piyasaları ve altın arasında daha farklı bir ilişki vardı. Yani jeopolitik riskler arttığında petrol fiyatı artardı, altın fiyatı artardı, hisse fiyatları da düşerdi. Bunun gerçekleşme kanalı aslında Amerika'nın enerji ithalatıydı. Yani enerji fiyatlarının yükselmesi Amerikan ekonomisini olumsuz etkilediği için hani emtia ile hisse arasında ters bir ilişki vardı. Şimdi gelinen noktada Amerika enerji ihracatçısı haline geldiği için jeopolitikle emtia arasındaki bu ilişki bozuldu. Yani artık enerji fiyatlarının yükselmesi Amerikan ekonomisini olumsuz etkilemiyor. Biraz hani petrol ihracatından kaynaklanan gelir artışıyla ülke içindeki enflasyon üzerindeki etkisi birbirini dengeliyor. Hemen hemen nötr bir yere geliyor. Onun için emtia hisse arasındaki önemli bir ilişki kanalı kırıldı. Yani bu da biraz geçmişe göre jeopolitik olayların etkisinin farklılaştırdı. Hani artık şimdi zaten dünya hisse senedi piyasaları Amerika'nın önderliğinde hareket ediyor. Amerikan hisse senedi piyasası da jeopolitiğe çok duyarlı değil. Şimdi onun için altındaki hareketi bence jeopolitikten ziyade faizlerle açıklamak lazım. Hani altın tabii uzun vadede ben çok iyi bir yatırım aracı olduğunu düşünmüyorum. Hani 30 yıllık, 40 yıllık periyotlarla baktığınızda hani çok enflasyonun fazla üzerinde bir getiri getirememiş.
Evet.
Ama kısa vadede tabii ki çok enteresan bir enstrüman olabilir. Türkiye'de de insanımızın sevdiği ve aşina olduğu bir enstrüman. Hani burada altındaki hareket Amerika'daki faiz düşüşü beklentisinden kaynaklandı.
Doğru.
Onun için Amerika'da şimdi faizlerin daha yüksek bir seyir izlemesi bekleniyorsa hani bunun altın üzerinde olumsuz bir etkisi olmasını bekleriz. Ama tabii hani diğer hani Avrupa Merkez Bankası'nda da ters bir etki var.
Peki.
Hani Avrupa'da faizler düşüyor. Hani onun biraz katkısı olacaktır ama hani Amerika'yı takip edeceğini tahmin ederim.
Bakalım bu anlamda neler göreceğiz. Çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi günler.
Sağ olunuz, iyi günler. Teşekkür.